İşin rast gelsin. Allah arkadaş etsin mutluluğu Rabbim.
Allah razı olsun.
Yolun izi açık olsun.
Başkan.
Ne arzu ediyorsun? Şu dünyada da neyisini versin Allah.
Çalışıyorum başkanım. Sahip çıkarsan. Destek değil, sahip çıkacaksın. Destek bir oy demek. Sahip çıkmak, böyle korumak, kollamak, tavsiye etmek, çalışmak demek. Sen bize sahip çık, biz size sahip çıkacağız inşallah.
Vallahi biz hep sahip çıkıyoruz da başkan da.
Bir dene, daha bize sahip çıkmadın, dur. Önce bir sahip çık. Ondan sonra sen de bize hesap sor. Gel. Genel seçimde bize sahip çıkın.
Nasıl bir şey?
Bizi yalnız bırakma.
İsminizi duyunca gerçekten çok sevindim. Ben de elimden geleni yapıyorum.
Tamam inşallah. Sen zaten buradasın.
Ev de Zeytinburnu'nda, ofis de Zeytinburnu'nda.
Biliyorum biliyorum. Tanıyorum. Ne var ne yok.
Güzel güzel.
Hamdolsun iyiyiz. Evet.
İyi, hayırlı olsun.
Genel seçimde bize sahip çıkın, olur mu? Partileri bir kenara bırakın. Kendi aynen öz uşağınıza sahip çıkın. Olur mu?
Gökhan Başkanım.
Bizi yalnız bırakmayın. Hadi. Nasılsınız? Çalışıyoruz. Beşte tutarsa bana söylersin.
Tanıyorum ya. Zaten burada oturuyor.
Çırpıcı. Çırpıcı. Tamam. Bize sahip çık genel seçim.
Tamam ya.
Unutma beni.
Tamam, yok. Ben hayatta unutmam abi.
Efendim, Yeniden Refah Partisi.